Merhaba arkadaşlar, Savaş Uçağı Karıştırma oyununun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son level 120, 122'de kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şöyle, neydi onun ismi ya? Black Fly Plane'i açmıştık arkadaşlar. Black Fly Plane'i açmıştık. Yani şu Flash Plane'e çok benziyor. Yani hemen hemen ikiz diyebiliriz. Neyse, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım, Star Fight. Biraz sesini azaltayım. Ve her zamanki gibi gene kazanmış bulunmaktayız hocam. Evet. Ben bu savaşçıydı herhalde, değil mi ya? Benim bayağı bir kafam karışıyor anca ya. Hah, şöyle güzel. Oy, saldırıyor. Saldırıyorlar ki iyice. Saldırın canım aslanlarım benim. Kolay hocam. Çok kolay ya. Çok kolay. Bir tane şöyle savaşçı, şunu birleştirelim. Şöyle lan. Evet. Ben ne yapacağımı unuttum. Tamam, güzel oldu böyle. Bu sefer de savaşçının üstünü görelim, değil mi hocam? Bu sefer de savaşçının üstünü görelim ama. Evet. Bir tane savaşçı aldık. Bir tane de aldık. Şunu birleştirelim. Şöyle. Güzel. Yendik ki hocam. Bizim o ikizimiz çok kolay yener. Niye şöyle yaptılar ya? Herhalde oyun bir şey bulamamış. O ikizini yaptı var ya. Herhalde öyle yaptı. Şöyle. Oğlum. O şöyle. Darma duman ediyorlar her şeyi. Öldürdü ki. Benim savaşçım çok güçlü hocam. Hayır, reklamını. Aa, reklam gelmedi. Ben atıcı aldım yanlışlıkla ya. Dur hocam. Bir tane daha alacağız mecbur. Şöyle birleştirdik mecbur. Bitti hocam yani. <gasps> Benim kafam iyice karıştı ya atıcılara ya. Savaşçı alacağım diyorum, atıcı alıyorum yanlışlıkla ya.
Valla mavi ile kırmızı arasını çok karıştırıyorum ben ya, savaşçı ile atıcı. İnsan şuraya bir savaşçı ile atıcı yazar ya. Hiç mi oyunu düşünmüyorlar ya? Allah Allah. Hay savaşın aslanlarım. Çok kolay ya. Basit. Çok basit hocam. Çok basit. Savaşçıyı şöyle alalım. Birleştirdik. Bilmiyorum isimleri. Star Plane Fire. Ben ne birleştirdim az önce? Heh. Bravo bana. Ben gene birleştiren biriyim gene işte. İşte bu hocam ya. Anca inip duruyoruz ya, değil mi? Şöyle 1, 2, 3. Şunları birleştirelim. Star Plane'di değil mi hocam? Evet, Star Plane'di. Onu da birleştirdim. Hatırlamıyorum ismini. Gene unutup duruyorum. Ama Plane diyeceğim bundan sonra. Ya nasıl ya? Böyle deneyeceğim bu sefer. Karıştırmayacağım bu sefer. Hadi lan. Ama yaklaştık var ya. Yaklaştık. Yaklaştık. Şöyle bir, iki. Tamam, böyle deneyeceğim lan bu sefer. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Şunu birleştireceğim ben. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü hocam. Tamam, onu da birleştirmeyeyim. Şöyle kalsın. Güzel. Ha, bu sefer yendik. Evet, işte bu aslanlarım. Ben niye kazanıyoruz? Çünkü ordularım güçlü olduğu için. Niye ordularım güçlü? Çünkü onları ben yönetiyorum. Ve ordularımı karıştırıyorum. Ordularım çok güçleniyor yani. Şunu şöyle birleştireyim. Bir tane alalım. Şunu böyle bir plane oldu. Asker plane diyelim buna. Şöyle şunu birleştirelim. Güzel oldu hocam böyle. Ya dıt dıt dıt. Niye dıt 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 oluyor? Çünkü kazanıyoruz. Niye önce kazanıyoruz? Çünkü ordumuz çok geniş. Niye ordumuz geniş? Çünkü ordumuzu ben yönetiyorum. Ordumuzu yönetiyorum. Onlar da kazandırıyor bizi. İşte bu.
Oğlum bak bunu yenemezsek var ya. Oh, yendik. İşte bu ya. Sadece en güçlü atıcı kalıyor. Sadece en güçlü atıcı kalıyor var ya ya. İnanamıyorum. Şöyle şunu birleştirelim hocam. Şöyle şöyle olsun. Ama karşıda artık kalabalık gelmeye başladı bana ya. Neyse bunu da yendik. İşte bu ya. İşte bu. Tamam. Şunu dur. İşte onu birleştirelim. Bir tane daha alalım. Onu birleştirelim. Asker plane oldu. Onu da birleştirelim. Fire plane oldu. Bir tane daha aldık herhalde. Evet. Ordularımız savaşıyor. Üçüncü Dünya Savaşı en son levelde. Üçüncü Dünya Savaşı gelse onu yenmemiz imkansız olur. Var ya çünkü Üçüncü Dünya Savaşı çok korkunç oldu lan. Şöyle şunu birleştirelim. Lan ben atıcıyla şunu karıştırdım ya. Niye birleşmiyor diyorum ben de ya. Neyse şöyle. Tamam güzel ama bayağı da bir boşluk kaldı. Bayağı bir boşluk kaldı. Ama neyse yendik ya. Boşluk kalmasın önemli değil. Savaşçılarım güçlü olsun yeter ya, değil mi? 3 tane daha alalım, şunu birleştirelim. Birleşecek bir şey olmadığı için savaşıyoruz yani. İşte hocam bu ya. Ben ordularımı yönetiyorum. Onlar da savaşıyor benim için ya. Abi biz yenelim, yeneriz diye onları kendi canlarını ortaya koyuyorlar resmen. Ya işte bu ya. İşte bu. Sadece dıt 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 olmak. Şöyle şunu birleştirelim. Bir tane daha alalım. Gene bir şey bulamıyoruz. Şunu da şöyle. Gene bayağı bir boşluk kaldı. Ama bizim için hiç önemli değil. Oha. Bayağı da kolay yeniyoruz ama ya. Şöyle hocam. Tamam, çok güzel. Aha, hepsi atıcıymış bu sefer. Hepsi atıcıymış bu sefer. Ama neyse ya, yendik. Hiçbir şey olmaz. Canı gitmedi resmen ya. Canın gittiğini gözlemledim ama yerinden oynamadı can. Vallahi yerinden oynadığını bile görmedim. Görseydim söylerdim ya gerçekten. Bu nasıl böyle bir şey ya? Gene kazanıp duruyoruz. Bu ne ya, bu ne? Bir dakika savaşçılara bakacağım. Evet, Star ve Plane, Star Plane, Fire Plane. Ondan sonra Şey zaten bu. Bank Plane, ondan sonra Captain Plane olacakmış şu virüs silahından sonra. Captain Plane, UFO Plane. Ondan sonra daha yani daha ilk açılacak iki tane silah olacak. Lan ben daha gene emin olamadım. Yok yok, 3 tane olacakmış. Daha var yani. Şöyle olsun. Tamam, güzel ya. Çok güzel. Çok kolay hocam ya. Çok kolay. İki savaş daha yapalım da öyle bitirelim diyorum ben ya. Yenemezsiniz ki hocam bizi. Biz çok güçlüyüz bir kere ya. Çok güçlüyüz. Bunu da yapalım, sonra da bırakalım ya. Yeter artık. Tamam. İşte bu. İşte bu ya. Sadece yapılması gerekeni izleyin. Sadece yapılması gerekeni izleyin. Tamam mı? Sadece yapılması gerekeni izleyin. Ben duruyorum böyle. Ya gördünüz mü? Çok basit ya. Sadece uykum geldi. Ben uyuyacağım böyle, düğmeye basacağım. Onlar da savaşacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoya benim kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.